Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir konuda konuşmak istiyorum arkadaşlar. Hani ben üç saat önce ilk kısa animasyon diye bir tane video atmaya çalıştım. Yaptım arkadaşlar işte. Aslında şu on beş saniye olduğuna bakmayın arkadaşlar. yüz tane resim çizdim. İnanamazsınız ama yüz tane resim çizdim, bir de on beş saniyelik çıktı ya. Neyse arkadaşlar, konumuz o değil. İlk kısa animasyonu. Sizce burada nasıl bir işte kopya var arkadaşlar? Neden ilk şurada görmüş olduğunuz ilk yazısını koydum? Tabii ki de arkadaşlar animasyonların devamı gelecek arkadaşlar. Hatta bu kanal artık animasyon kanalı olabilir. İsmimi arkadaşlar Animasyoncu Berat. Evet. He tamam. Ya. Ben yazıp geliyorum arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar işte. Konumuz şu arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz ilk dedim. Değil mi arkadaşlar? Bugün iki tane yüz sayfalık yine animasyon çizdim arkadaşlar. Ama onları görmek için arkadaşlar, ikincisini görmek için bir gün, ikincisini görmek için de iki gün bekleme, aman arkadaşlar yanlış dedim. İkincisini görmek için bir gün, üçüncüsünü görmek için iki gün beklemeniz gerek arkadaşlar. Bunun, bu animasyonları arkadaşlar Flipaclip diye bir, bir yerden yapıyorum arkadaşlar işte Flipaclip. Bu uygulamada arkadaşlar İnşallah yaptığım animasyonlar gözükmez. Çünkü size göstermek istemiyorum şu anda arkadaşlar. Hatta bu üçüncü animasyonum arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şurada arkadaşlar yüz yirminci sayfa diyor. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bazı yapamadıklarım da var yani. Evet işte falan filan işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizi çok seviyorum. Yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Abone olmayı unutma. Like at, like at. Seni seviyorum. Bay bay.